Evet, e, bu maddelerimizin açılımını yapacağız arkadaşlar. Ardından bayrağımız, İstiklal Marşımız, e, anayasamızın ilk maddelerinde de yer alıyor. E, ülkemizin bağımsızlığıyla ilgili e, arkadaşlar e, ilk maddelerimiz bunlardan, bağımsızlık sembollerimizden bahsedeceğiz. Şimdi en son bu etkinliği yapmıştık dersimizde arkadaşlar. Bu etkinliği tamamlamıştık ve haklarımız konusuna gelmiştik. Öncelikle haktan bahsedelim, hak ve sorumluluklardan. İnsanların doğuştan sahip olduğu e, haklarının olduğundan ve ilerleyen e, süreçlerde insanların çeşitli sorumluluklarından, sorumluluklarının olduğundan arkadaşlar dördüncü sınıftan itibaren bahsetmiştik. Hatta beşinci sınıfın ilk konusu da haklarımız ve sorumluluklarımız konusuydu. Hatırlayacak olursanız işte yaşama hakkı en temel hakkımız, sağlık hakkı, eğitim hakkı, düşünce ve ifade özgürlüğü hakkı, konut dokunulmazlığı hakkı gibi birçok hakkımızın olduğunu söylemiştik. Bunun dışında işte haklarımızı kendi içerisinde sosyal haklar, siyasi ve ekonomik haklar, arkadaşlar temel hak ve özgürlükler şeklinde sınıflandırmıştık. Sorumluluklarla ilgili de evde, okulda, toplum içerisinde ülkemize karşı çeşitli sorumluluklarımız olduğunu ifade etmiştik. Arkadaşlar, İnsan haklarını korumak için dünya çapında Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği e, arkadaşlar hemen altını çizelim. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi var. Ne diyormuşuz? Örgütümüzün, kurumumuzun adı Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilmiştir. Arkadaşlar, Birleşmiş Milletler'e üye olan ülkeler bu sözleşmenin altına imzasını atmışlardır. Özellikle şu günlerde göçmenlerle ilgili konular gündeme geldiğinde hatırlayın. Türkiye kapıları açtı. Bakın güncel bir konu. Göçmenlerin önce Yunanistan'a, oradan Avrupa ülkelerine geçişi söz konusu. O aşamada sık sık gündeme getiriliyor arkadaşlar bu konu. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi çocuk haklarını korumada yetersiz kaldığı için arkadaşlar çocuk haklarını korumak amacıyla da Çocuk Hakları Sözleşmesi ilan edilmiştir. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ndeki maddelere de değineceğiz arkadaşlar. Onun dışında Birleşmiş Milletler'e bağlı olmakla birlikte çocuk haklarının takibinden sorumlu olan UNICEF adı verilen Dünya Çocuklara Yardım Fonu veya Dünya Çocuk Haklarını Koruma Örgütü diye de isimlendiriliyor. UNICEF bunun takibini yapar. Bizde ise arkadaşlar Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Türkiye'deki bunun takipçisidir. Çocuk haklarının, Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin.
Ee, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu da arkadaşlar Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olarak Türkiye'de hizmetine devam etmektedir diye söyleyebiliriz. Burada diyor ki arkadaşlar, şimdi anayasamızda temel hak ve özgürlüklerle ilgili birkaç maddeyi e, açıklayalım diyor. Bakalım. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, e, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir. Bakın eşitlikle ilgili bir ilke. Hangi görüşe sahip olursa olsun, hangi e, dili konuşursa konuşsun, ırkı, milleti ne olursa olsun, rengi beyaz da olur, sarı da olur, arkadaşlar siyah da olur, fark etmez. Cinsiyeti ne olursa olsun herkesin eşit olduğundan bahsediyor. Herkes kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. Herkes, on yedinci maddeye bakalım, yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Arkadaşlar yaşama hakkı insanların en temel hakkıdır. Herkes kişi hürriyeti ve güvenliğine sahiptir. Ee, on dokuzuncu maddemiz. yirminci maddemize baktığımızda herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatın gizliliğine dokunulamaz. Özel hayatın gizliliği diyoruz buna anayasada kısaca ifade ederken arkadaşlar. Özel hayatın gizliliği söz konusudur. Kimsenin e, özel hayatına müdahale edilemez. Kişi ve konut dokunulmazlığı hakkı da var bununla bağlantılı. Kişilerin bir dokunulmazlığı vardır. Bu anlamda hak anlamında baktığımızda kimsenin konutuna izinsiz girilemez, arama yapılamaz. Ancak kanuni ve zaruri bir durum e, ihtiva etmedikçe onda da gerekli izinler alındıktan sonra gerekli mercilerden ancak o şekilde yapılabilir. Yani çat birisi kapımıza dayandı, evinize gireceğiz. Böyle bir şey söz konusu değil. Kimsenin evi görüntülenemez, çekilemez. Çünkü insanların özel hayatı arkadaşlar anayasa tarafından koruma altına alınmıştır. E, şu maddeyi de biraz açalım. E, düşünce, felsefi inançlı bir şey de var. Düşünce ve ifade özgürlüğü var arkadaşlar. İnsanlar başkalarının haklarına saygılı olmak koşuluyla kendi düşüncelerini özgür bir biçimde ifade edebilirler. Bundan dolayı da yargılanamazlar. Tekrar söylüyorum, hakaret olmayacak. Başkalarının haklarına girilmeyecek, çiğnenmeyecek. Çünkü insanların özgürlükleri başkalarının özgürlüğünün başladığı yerde biter. Yani başkalarının alanlarına müdahil olmadığımız müddetçe düşüncemizi özgür bir biçimde ifade edebiliriz arkadaşlar.
Madde kırk, anayasa ile tanınmış hak ve hürriyetleri ihlal eden herkes, yani bunlara uymayan, bu haklara giren, yetkili makama geciktirilmeden başvurma imkanının sağlanmasını isteme hakkına sahiptir. Yani şunu kastediyor arkadaşlar, zorlamayalım cümleyi. Haklarımız ihlal edildiğinde, mesela konutumuza girmeye kalktılar veya evimizi gözetliyorlar veya düşüncemizden dolayı bizi yargı, e, bize karşı hakarette bulunuyorlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yetkili mercilere başvurarak haklarımızı arayabiliyoruz, hakkımızı arayabiliyoruz. Ee, burada da kırkıncı maddede de bunu söylüyor. Anayasanın bize sağlamış olduğu bu haklar ihlal edildiğinde e, gerekli mercilere, makamlara başvurarak hakkımızı isteme e, hakkına da sahibiz arkadaşlar. Yani haklarımızın korunmasını isteyebiliriz. Evet. Herhangi bir grup veya kurum içerisinde bulunduğumuz katılım hakkımız var arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Bunun en önemli, en güzel örneği seçme ve seçilme hakkıdır. Mesela okullarda örnek verecek olursak, okullarda sınıf temsilcisi, okul meclis üyeliği gibi bunların seçimleri yapılır ee, ve bizler ne yaparız arkadaşlar? Buralara aday olabiliriz veya oy kullanarak seçmek istediğimiz kişileri rahatlıkla seçebiliriz. Buna biz katılımcılık adını veriyoruz. altıncı sınıfta da e, arkadaşlar bundan bahsedeceğiz. Demokrasiyle yönetilen ülkelerde halk kendi, kendi yöneticilerini kendileri seçer. Seçimler yapılır. Bu seçimlerin sonucunda ülkeyi seçen kişiler belirlenir. Yani cumhuriyet yönetiminde demokrasinin ilkeleri uygulanır. Burada da halk seçim yoluyla ne yapar arkadaşlar? Kendini yöneten kişileri seçer. Şimdi iki tane boyut var. on sekiz yaşından küçük olanlar, yani öğrenci dediğimiz kesim, sınıflarda sınıf temsilcisinin seçilmesi, okul meclis üyelerinin belirlenmesi, bu gibi görevlerde rol alırlar. Buna karşılık on sekiz yaşından küçük oldukları için seçme ve seçilme hakkını doğrudan kullanamazlar. Bundan kasıt nedir sorularda geldiği zaman? Yani milletvekilliği, cumhurbaşkanlığı ve belediye seçimlerine, belediye ve muhtarlık seçimlerine katılıp oy kullanamazlar. Onun için seçme ve seçilme hakkı on sekiz yaşıyla, on sekiz yaşı, yaşla birlikte başlar diye söyleyebiliriz. Madde altmış yedi. Vatandaşlar kanun önünde gösterilen şartlara uygun olarak seçme, seçilme ve bağımsız olarak bir siyasi parti içinde siyasi faaliyette bulunma ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir. Sorularda gelirse arkadaşlar halk oylamasının diğer adı referandumdur. Bundan bahsedelim. Ee, özellikle Ülkemizde Cumhuriyet yönetim biçimi ve demokrasinin ilkeleri uygulanıyor dedik. Demokrasinin ilkelerinden bir tanesi de siyasi partilerdir. İnsanlar herhangi bir siyasi partiye üye olabilirler. Ee, seçimler yapıldığı zaman diledikleri partiye oy verebilirler. Belirlenen süreler içerisinde o partinin propagandasını o belirlenen süreler içerisinde yapabilirler arkadaşlar. Yani siyasi faaliyette bulunabilirler. Oy kullanırlar. Halk oylamasına katılırlar. Ee, bu hakların tamamına sahiptirler. Yani seçme ve seçilme ile ilgili maddemiz altmış yedinci madde. Anayasamızda hatırlayın bin dokuz yüz seksen iki Anayasasını kullanıyoruz. yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz seksen iki, bin dokuz yüz yirmi dört en uzun olanıydı. bin dokuz yüz yirmi bir ilk anayasamızdı. Ee, bin dokuz yüz seksen iki ise son kullandığımız anayasa arkadaşlar. Bu anayasaya göre seçme ve seçilme hakkı altmış yedinci maddede bundan bahsediyor. Siyasi partiye katılma hakkından bahsediyor. yüz yetmiş yedi maddemiz var. altmış yedinci maddenin içeriği bu şekilde. Yine devam edelim bu maddeye. Katılım hakkının, yani oy kullanmada burada katılım diyor. Oy kullanma veya aday olma. Katılım hakkının etkili olarak kullanılması için bir ülkede düşünce ve ifade özgürlüğünün de olması önemlidir. Yani monarşi, tek bir kişinin yönetimi veya oligarşik veya e, arkadaşlar bu tarz e, teokratik yönetimlere baktığımızda seçme ve seçilme hakkının olmadığını görüyoruz. E, bu hakkı bizlere sağlayan e, yöneticilerimize de, yani başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere minnet duymamız lazım bu anlamda. E, seçme hakkının tarafsız olarak ve özgürce kullanılması bir ülkede insanların düşüncelerini özgürce ifade edilmesine bağlıdır. Bu hak ise anayasamızda şöyle ifade edilmektedir demiş arkadaşlar yirmi beşinci maddemizde. Evet, düşünce özgürlüğü ile ilgili herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Yani herkes düşünce ve ifade özgürlüğüne sahiptir. Madde yirmi altıya bakalım. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Başkalarına saygılı olmak koşuluyla duvarlarda görebilirsiniz zaman zaman. Bunlar arkadaşlar e, tamamen bu düşünce ve kanaat, yani ifade özgürlüğünü işte söz, yazı, resim ve çeşitli şekillerle ifade etmenin örneklerine e, alınabilir, örnek olarak buna gösterilebilir. Ne gördük arkadaşlar burada? Öncelikle altmış yedinci maddede herhangi bir siyasi partiye üye olabilme, E, seçme ve seçilme hakkından, halk oylamasına katılma hakkından, yani katılımdan bahsettik. yirmi beş ve yirmi altıncı maddede ise yirmi beşinci maddede düşünce ve ifade özgürlüğünden, yirmi altıncı maddede ise bu düşünce ve ifade özgürlüğünü nasıl ortaya koyabileceğimizden söz, yazı, resim gibi bunlardan bahsetmiş olduk. Sonuç olarak başkalarının haklarını ihlal etmeden düşüncemizi rahatlıkla tek veya toplu olarak açıklama hakkına sahibiz arkadaşlar. Evet, gelelim ulusal egemenlik ve bağımsızlık sembollerimize. Konuyu biraz daha açıyoruz, değiştiriyoruz arkadaşlar. Ülkemizin yönetiminden bahsettik. Anayasanın bize sağlamış olduğu hak ve sorumluluklardan bahsettik ve bunların anayasada nasıl geçtiğinden, hangi maddelerde geçtiğinden bahsetmiştik hatırlayacak olursanız. Yani geriye alacak olursak on, on iki, on yedi, on dokuz, yirmi, kırk, altmış yedi, yirmi beş ve yirmi altıncı maddelerden bahsetmiştik. Gelelim bağımsızlık sembollerimize arkadaşlar. Ülkemizin bağımsızlık sembolü, e, ilk olarak bayrağımızdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kurulmuştur. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı kırmızı zemin üzerine ay yıldızlı beyaz, ay yıldızlı bayrak olarak tanımlanmıştır. Arkadaşlar, e, kırmızı rengi şehitlerimizin kanından alır arkadaşlar. Üstündeki bakın kanının rengini taşır. E, Kurtuluş Savaşı'nda ve daha önceki verdiğimiz mücadelelerde şehit olan, e, canlarını kaybeden, bizler için kanını döken şehitlerimizi ifade eder. Kırmızı rengi oldukça değerlidir, kutsaldır bizim için. E, üstündeki ay bağımsızlığımızı ifade eder. Birçok Türk İslam Devleti'nde hilal önemli bir semboldür. Bizde de bu hilal arkadaşlar bağımsızlığını, e, bağımsızlığını simgeler. Kırmızı şehitlerimizin rengini simgelemekteydi. Yıldızsa şehitlerimizin kendini simgeler. Arkadaşlar, kırmızı kan, kanın üzerinde yatan şehitler, şehitlerin üzerindeyse arkadaşlar gökyüzündeki hilal, bu şekilde düşünebilirsiniz. Şehitler, yıldız, şehitlerin kanı ve bağımsızlığını simgeleyen hilal. Ee, özellikle hilal Türk İslam devletlerinin birçoğunun bayrağında rahatlıkla görebilirsiniz. Hem Türk devletlerinde hem de İslam devletlerinde hilal önemli bir yere sahiptir. Evet.
bin dokuz yüz seksen üç yılında çıkarılan yasayla, Türk Bayrağı Kanunu'yla bayrağımızın şekli, boyutları belirlenmiş, nerede ve nasıl kullanılacağı bayrağımız, bayrağımızın ifade edilmiştir. bin dokuz yüz seksen üç yılında çıkarıldığına göre bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıyla, Anayasasıyla da bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. İlk değerimiz bayrağımız, bayrağımızın önemini de vurgulamış olduk. Geçiyorum. İstiklal Marşımız arkadaşlar, ülkelerin bağımsızlıklarını ifade eden İstiklal Marşları bulunur. Bizim İstiklal Marşımızsa Mehmet Akif Ersoy tarafından Kurtuluş Savaşı devam ederken on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında, e, kabul edilmiş. Önce arkadaşlar bir yarışma düzenleniyor, bunu biliyorsunuz. Bu yarışmada son dörde kalıyorlar. Arkadaşlar, arkadaşlarının da gayretiyle başlangıçta kabul etmeyen, ödül olduğu için bu yarışmaya katılmayı, ödülü almamak koşuluyla yarışmaya katılan şiir yarışmasına Mehmet Akif Ersoy, e, o güne kadar okunan şiirler arasında en güzel şiir olarak, e, Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu İstiklal Marşı en güzel şiir olarak kabul edilmiştir ve mecliste, e, büyük bir coşku, büyük bir alkış tufanına neden olmuştur. İkinci kez okunmuştur. Yine aynı şekilde aynı tepkiyi almıştır. Yani meclisteki bütün milletvekilleri ve halkın içine sindirdiği, kabul ettiği çok önemli bir, e, şiir haline, çok önemli bir marş haline gelmiştir. Daha sonra, e, Zeki Üngör tarafından bin dokuz yüz otuz yılında beslenmiş, bugünkü şeklini almıştır. Arkadaşlar, İstiklal Marşımızın her bir mısrasına baktığımızda, e, orada şehitlerimizden, e, şehitlerimizin kanından, istiklal mücadelemizden, bayrağımızdan, ezanımızdan bahsettiğini rahatlıkla görebiliriz. Yani bizi biz yapan her şeyimizi İstiklal Marşı'nda görebiliriz. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı kahraman, e, Türk ordusuna armağan etmiştir. Şu tarihi unutmayalım, on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Milli Marş olarak kabul edilmiştir. Yani Kurtuluş Savaşı sona ermeden zaten ordumuza, özellikle ordumuza ve halkımıza kurtuluş bilincini aşılamak için böyle bir marşa ihtiyaç vardı arkadaşlar. Çok da güzel bir marş. Yani sürekli okuyoruz ama okumaya doyamıyoruz. Ya o kadar güzel yerleri var ki arkadaşlar. Bakın, ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
O kadar güzel yerleri var ki. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bakın nasıl ordumuza bir ümit aşılıyor. Nasıl bir halkımıza bir güç kuvvet veriyor arkadaşlar. Yine karışık gidiyorum. Yani tamamını okuyamayacağım arkadaşlar. Her zaman okuyabilirsiniz tamamını. Ee, kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ne diyor arkadaşlar? Kim diyor bu ülke uğruna feda olmaz diyor. Şehitler, şüheda şehitler demek. Şehitler fışkıracak diyor. Toprağı sıksan adım başında şehit var arkadaşlar. Canımı, cananımı, bütün sevdiklerimi e, Hüda Hazreti Allah alsa da diyor Hazreti Allah diyor beni bu dünyada diyor vatansız, bu vatanımdan ayrı bırakmasın diyor arkadaşlar. Başka? Ruhumun senden ilahi, ruhumun senden ilahi şudur ancak emeği, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli, bu ezanlar ki şehadetin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Eğer ordumuz e, galip gelemezse, düşmanı yenemezse, düşmanlar yurdumuza girerse, ezanların susacağından, bayrakların indirileceğinden arkadaşlar e, ve esir olacağımızdan bahsediyor. Yani baktığınızda insanın tüylerini ürperten mısralar. Zaten ilk iki e, dörtlü hiç okumadım bile arkadaşlar. Niye okumadım? Sürekli okuyoruz onları. Ama aslında baktığımızda tamamının çok güzel olduğunu, çok değerli satırlara sahip olduğunu e, rahatlıkla görebiliriz. İnsanın tüylerini diken diken etmeye yetiyor arkadaşlar. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Allah rahmet eylesin. Mehmet Akif Ersoy'dan Allah razı olsun. Evet. Şimdi bir etkinliğimiz var. İstiklal Marşı ile ilgili kaç numaralı kutucukta verilen bilgi yanlıştır? Önce yapın arkadaşlar bunu. Ondan sonra e, e, ondan sonra cevabı ben vereyim. Gerçi basit ama rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Bağımsızlık sembollerimizden biridir. Hatta başında gelir. Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmış arkadaşlar. E, hatırlayın on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiştir. Okullarda okulun ilk günü ilk dersten önce ve okul kapanırken okunur. Yani cevabımız ne olacak? üç numara yanlış olacak.
Zeki Üngör tarafından bestelenmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Baktığımızda evet, cevabımız Ceyhan olacak. Okullarda her gün okunmadığını söyleyebiliriz. Evet, burada kalalım arkadaşlar. İkinci videomuzda Ankara'dan devam edeceğiz. Bağımsızlık sembolümüz olan başkentimizden. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.